Efendim, büyük günahlar nelerdir? Geçen bir büyük günahları saydık. O bir bölümdü. Şimdi ikinci bölümünü söylüyorum. Bunu da dikkatli dinleyelim. Allah bizi bu büyük günahlara düşürmesin. Bir, Müslümana silah çevirmek günahlardandır. Bir Müslümana silah çeviremezsin. Tehdit edemezsin. Ürkütemezsin. Başka insana çekebilir miyim? Başka insana da çekemezsin. Kimseye silah çekemezsin ama Müslümana çekmek iman birliğinin olduğu için ayrıca bir onun belası vardır, onun sorumluluğu vardır. Onun için Peygamberimiz bir hadisinde diyor ki sevgili izleyiciler, İzel tekal Müslüman biseyfeyhima el katilu vel maktul finnâr. Yani iki Müslüman karşılaştıklarında silahlarıyla birbirini öldürmek için, öldürüşmek için. Öldüren de öldürülen de ateştedir. Cehennemdedir diyor. Şimdi sahabi soruyor. Ey Allah'ın peygamberi, öldüreni anladık öldürdüğü için. Öldürülen de onu öldürmeye çalışıyordu diyor. İkisi aynı haldedir diyor. Onun için Müslümanların öldürülmesi büyük günahlardandır. Müslümanı, yani kıbleye dönen Müslümana sen Müslüman değilsin demek şirktir. Bir Müslümanı Müslüman değilsin, dinden çıktın diye ikaz söylersen, konuşursan sen dinden çıkarsın. <laughs> Adam Müslümansa şayet ve son derece tehlikeli. Devam edeceğiz. Müslümana silah çevirmek haramdır. Büyük günahlardandır. Kötü örnek olmak büyük günahlardandır. Çünkü bir insan kötü bir yol açar, o yoldan yürüyenlerin herkesin cezası aynen ona da verilir. O da büyük günahlardandır. Çocuklara İslam'ı öğretmemek, dinini, inancını öğretmemeniz kendi çocuğunuza büyük günahlardandır. Çünkü sorumlu olursunuz Allah katında. Ona mutlaka Allah'ı, peygamberi öğretin. Ama büyüdükten sonra yoldan çıktı, sorumlu olmaz. Önemli olan küçükken o işi yap. Efendim, kabirlerden, ölülerden, türbelerden yardım istemek. Yardım Allah'tan istenir. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. Ama mezar ziyareti, kabir ziyareti dinen haram değildir. Yalnız yardım istemeyeceğiz. Efendim, kabir kahini, müneccimi ve falcıyı tasdik etmek. Yani sihirbaza gidip sihir baktırdığın gibi, sihir yaptırdığın gibi, efendim fala baktırdığın gibi yine ne diyorsun? Vallahi dediğin gibi çıktı.
İşte onu doğrulamış olursun. Onun için Peygamberimiz buyuruyor ki, gelecek hakkında konuşan birine gidip onu doğrulayan Muhammed'e ineni inkar etmiştir. Aleyhisselatü Vesselam'a ineni inkar etmiştir. Peygamberimiz kabul etmiyor. Kadının erkeğe, erkeğin kadına benzemeye çalışması haramdır. Şimdi yani konuşurken bir kadın gibi konuşmaya çalışan bir erkeğe erkek nazarıyla bakılır mı? Veya erkek gibi davranan bir kadına da kadın cesur olur, mert olur, o ayrı. Ama yaratılış itibariyle erkekleşmeye çalışan bir kadına din hoş bakmıyor. Ölçü ve tartıyı noksan kullanmak büyük günahlardandır. Kara borsacılık yapmak, malı saklayıp fiyatı yükseltip sonra satmak, halkı ezmek, halkın özellikle genel gıda maddelerinde bunu yapmak <clears throat> kat kat daha çoktur. Hani haramdır ama bunu eğer buğdayda, unda, pirinçte, yağda yaparsan bunun sorumluluğu çok daha fazladır. İnsanların <clears throat> namus ve ırzını dile dolamakta efendim büyük günahlardandır. Hanımefendinin